Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çın çına basmayı unutmayın.
Anne.
Efendim Eliz.
Yarın havuz da kuralım. Ve ördeklerimi sokarız, sonra köpekleri sokarız, böyle bir şey yaparız.
Evet, havuz da kurabiliriz Eliz köpekler için. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Biz köpeklerini saklayacağız, yiyeceğiz.
Evet, Barbie'nin köpeklerinin hepsine bakalım arkadaşlar. Bir sürü köpeği varmış. Burada hav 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 diye bağırıyorlardı. Acıkmışlar mı anlayamadım ben. O yüzden bir soracağız, bakacağız. Eliz bak şöyle bir.
Hof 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 hof.
Evet, havlıyorlar. Köpek mama kabımız var. Başka? Eliz burada aslında daha köpeklerimiz vardı.
Bak Mickey Mouse.
Bak.
Bak Mickey Mouse.
Evet, Mickey Mouse.
Anne bak tersine yavru köpek için
Evet, bak kedisi de burada.
bir tane daha kedi buldum.
Evet, çok güzeller arkadaşlar. Bakalım daha başka var mı? Ay bak Eliz, kulübeleri de burada.
Bak, bak inek buldum.
Evet.
İnek çalıyor.
<laughs> İneği de mi çıkaracaksın?
Bak, bak, kedi.
Bakayım anneciğim. Ay arkadaşlar şu kedinin minnoşluğuna bakın.
Bak aslan.
Aa, aslanı da var. Ama şimdi aslanla oynamayacağız. Ay bu kedi çok acıkmış sanırım. Eliz hemen mama kabının yanına gitti. Eliz bir taşıma çantamız da var bak.
Evet.
Kedimizi de koyabiliriz içine, değil mi?
Benim kedim vardı.
Evet.
Gösteriyorum.
Evet. Bak, bak Eliz. Burada ne buldum? Kemik köpekler için.
Bunu açılmıyor.
Aa, bir de büyük kemik buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar açılmıyor.
Bakayım anneciğim. Bak açıldı. Evet. Başka var mıydı? Bak burada bir mama kabımız daha var.
Olmadı.
Su kabı olsun.
Olmadı. Olmadı ya.
Eliz. Başka var mıydı anneciğim?
Olmadı ya. Olmadı ya.
Bakın köpeğin bir şapkası var. Eliz bu büyük köpeğin ne olmadı annem?
Olmadı ya. Bu.
Olur anneciğim, o kapağı açılıyor. Niye yapamadın? Şöyle yaptığında açılıyor bak. Taşıma çantası.
Girdim girdim.
Bakalım bakalım başka neler var.
Girdim. Giriyor. Giriyor içine.
Girdi mi?
Evet.
Bakayım. Bakalım gözüküyor mu? Gel bakalım. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Evet orada gördük. Şöyle bir bak, koltuk var. Bunun üstünde kediler uyuyabilir değil mi?
Evet.
Evet, kediler koltuğun üzerinde uyumayı çok severler.
Başka var mıymış? Başka yok sanırım.
Bak, kedi için bahçe buldum bir tane.
Evet Eliz çok güzel. Onlara bir yaşam alanı yapalım mı?
Tabii yaparız.
Eliz bir tane evin vardı ya anneciğim.
Bu bunun da, bu bunun da.
Evet o köpeğindi. Şimdi arkadaşlar şöyle kulübesi olsun köpeğin.
Şimdi aslan da oynayalım hiç.
Evet köpeğimizin kulübesi olsun. Kedimizin de kulübesi burası olsun.
Çok buldum.
Taşıma kabı. Şöyle kediler köpekler bir arada durabilir.
Buldum.
Şu da mama kabı, su kabı.
Buldum ben.
Eliz aslanı da mı getirdin ya? Aslan olmayacaktı ki.
Evet.
Bakın köpeğimiz de var. Evet.
Bak.
Bakayım. Aslanı mı koydun?
Evet.
Arkadaşlar Eliz aslanı da getirdi buraya. Köpeğimize bir tane şey verelim.
Sıkıyorum ben. Burada sıkıyor.
Kemik verelim.
Ben hiç buraya karışmayacağım.
Karışmayacak mıymış? Çünkü aslanlar vahşi mi sence? Evcil mi? Vahşi hayvan değil mi?
Evet.
Köpekler evcil olabilir. Bak.
İşte getirdim. Bunu ağızda. Köpek yiyecek de ağızda ya.
Kimi? Kedi mi yoksa?
Bu kediyi de ama asla yiyecek de ağızda bunu.
Bunlar anlaşıyor olsun. Ya kurtardın mı peki?
Evet, attım çöpe.
<laughs>
Attım çöpe bunu.
Çöpe atma da evine götür bence. Nasıl oldu bak? Ay kedimiz yuvarlanmış. Heh. Kedimiz de suyunu içsin. Eliz bak burada bir tane daha köpeğimiz var. Minik beyaz bir köpek.
Bak buldum. Bu tersinin de.
Evet. Bak burada bir tane daha kedimiz.
Bu Barbie'nin taşıma çantasında.
Evet minişler oynuyor. Ay Eliz ya köpeklerimi yıktın. Ne kadar güzel dizmiştim onları. Aa bak bu kedi Eliz. Suyunu içti gidiyor. Eliz koltuğu getir anneciğim. Koltukta uyur belki. Mırnav mırnav miyav miyav. Gel bakalım. Bak burada koltuk var. Koltuğun üzerinde uyuyabilirsin. Çok güzel.
Gözleri kapandı. Bu da ben uyuyacağım.
Ne yapacakmış? Hav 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 hav.
Ben.
Hav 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 hav. Oyun mu oynayacakmış?
Evet.
Eliz bir top bulsak.
Benim topum vardı.
Evet.
Karışmış ama.
Eliz küçük bir topun vardı anneciğim senin. Ay arkadaşlar hemen köpeğe bir top bulmamız gerekiyor. Eliz neredeydi anneciğim? Ben onunla aslında o da olabilir ama o büyük. Neyse şimdilik onunla oynasın o zaman. Olur mu?
Onda.
Olmaz mı? Arkadaşlar ben şimdi o topu nereden bulayım? Eliz onunla oynasın şimdilik. Hem o köpek topu biliyor musun aslında? Sen onu ışığı yanıyor diye beğenmiştin, almıştın. Eliz geliyorum. Eliz hav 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 hav. Gol.
Burası yanmıyor bak.
Evet çünkü ışığı bozulmuş. Geliyorum. Hav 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 hav. Gol.
Vay.
Gol Eliz.
Gel.
Gol Eliz.
Yok.
<laughs> Çok yoruldum. Birazcık kemik yemem gerekiyor. Nom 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 nom.
Evet. Benim kemiğimi alma.
Aa, Eliz kavga mı ediyorlar?
Evet.
Ama arkadaşlar, çocuklar gelin buraya bakın, hepinize yetecek kadar burada kemik mama var. Bakın hepinize yeterli. Kavga etmeyelim, paylaşmayı bilelim değil mi? Eliz ne yapıyorsun?
Ben yapmıyorum, bu yapıyor.
<laughs> Ya o mu yapıyor? Ay o ne kadar mızıkçıymış. Her tarafı dağıttı.
Evet. Oyunumuzu bozdu işte. Ben küstüm.
Oyunu bozdu. <laughs> Bak Eliz onu da oraya attı arkadaşlar. Sen neden böyle yaptın köpekçik? Ben çok yemek yedim. Karnım ağrıyor. Ne yapacağız peki Eliz? Köpeğin karnı ağrıyormuş. Asıl sebebi oymuş. Ne yapacağız?
Aa, buldum. Bak. Doktor malzemelerinin içinde.
Tamam. Gel bakalım. Az bir bakalım anneciğim, karnı ağrıyor.
Daha yamazlık yapma sakın.
Evet. Ama karnı ağrıyormuş. Anneciğim ondan morali bozukmuş. Ne yapıyorsun? Doktor malzemelerini mi açıyorsun? Bir bak bakalım, bir ilaç, iğne yap, bir şey yap.
Bakın.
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 Evet şimdi.
Kulağına bakmak şeyi.
Evet. Bir sedyemiz olsun şu.
Bak.
Şöyle.
Böyle bakmak için kulağına.
Evet.
Burada ağzına bakmak için böyle.
Kulaklarına bak bakalım. Bak kocaman kulakları var Eliz. Bir bak bakalım. Evet. Nasıl? Yara olmuş mu?
Yara olmuş çok.
Ne yapmamız gerekiyor acaba arkadaşlar?
Dişini çekmek gerekiyor.
Dişlerini mi çekeceğiz köpeğin?
Evet. Aha.
Anladım. Tamam, hadi yapalım bakalım. Bakayım.
Aa,
Aa, koptu. Tamam, takalım bunu hemen.
acımayacak mı?
Acımayacak köpekçik Eliz, hiç acıtmadan sana şimdi dişlerine bakacak. Seni iyileştirecek. Ay Eliz, dişine bak. Çürümüş anneciğim dişi köpeği.
Evet.
Ne kadar mutsuzmuş. Ona yeni bir diş tak anneciğim bak. Mutlu bir diş tak ona. Takalım gelelim. Taktık. Çok güzel oldu. Eliz iyileşiyor sanki bak.
Kulağına da bakacağız bir tane daha.
Evet, kulağına da bak.
Dedi çok ateşli.
Ateşi mi varmış? Ne yapacağız?
Bir tane iğne vurmak gerekiyor.
Tamam, iğnesini vuralım.
İşte daha iğnemiz yok ki.
Evet, hadi bakalım iğnemizi vuralım. Eliz sonra dişlerini de fırçala, tamam mı köpeğini?
Benim borcum var bir tane.
Tamam, macun sıkalım. Dişlerini de fırçalayalım.
Çok iyileştim.
Bakayım. Evet, çok bak iyileşti, artık mutlu oldu, gördün mü?
Aşağılarını da buraya koyalım.
Evet, eşyalarımızı.
Bir de long çekelim.
Röntgen mi çekeceksin? Aferin sana. Röntgen de çek.
Çektim.
Gayet iyi değil mi?
Çok ateşliymiş.
Evet, ateşi çıkmış, karnı ağrımış, dişleri çürümüş. O yüzden hayvanın, köpüşümüzün canı sıkılmış. O yüzden yapmış öyle. Daha yapmaz değil mi anneciğim?
Evet. Daha yamanlık yapmaz.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çın çına basmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.